Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunun ilk bakış videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uras'la birlikte Dead by Daylight oynayacağız ve ilk defa oynayacağız. Uras'ın kanalında müthiş bir video çektik. Mutlaka gidip onun kanalından da izleyin arkadaşlar. Uras hoş geldin.
Hoş buldum kankam.
Evet, bugün Dead by Daylight'ı ilk defa kanalda oynuyorum. Oyunu da zaten yeni başladık Uras'la birlikte ikimiz.
Evet.
Bir saatimiz anca var yok. Onun kanalında güzel bir eğlenceli video çektik. Bakalım maç kazanabilecek miyiz? Oyun hiç kolay bir oyun değil bu arada. Oyunu bayağı iyi oynayan çünkü katiller var. Biz de şu an kurban modunda giriyoruz.
Evet.
Yanımıza iki kişi daha atacak. Evet, hazır verelim. Başlayalım.
Hazır verdim.
Bu arada arkadaşlar bugün 14 Haziran Cumartesi günü itibariyle akşam saat 8.30 gibi canlı yayın açacağız Dead by Daylight'tan. Benim kanalımda mutlaka bekliyoruz herkesi. Hepiniz gelin.
Evet, çok güzel bir yayın olacak inşallah.
Üçlü açacağız inşallah açabilirsek. Bir konuk daha olacak. Haydi bakalım. Evet. Şu an iki kişi daha buldu oyun. Hazır verdik.
O aynı karakterden.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada oyun çok geliyor.
Evet.
Çok şey karakterler var.
Nemesis.
Aa, Nemesis.
Eyvah.
Uras şey bu. Resident Evil'daki ya. Nemesis. <laughs> Biliyorum Nemesis'i.
Evet. Yandık.
Evet, ölü kumlar terk edilmiş mezarlıkta map geldi.
Map'e bak.
Bakalım kazanabilecek miyiz?
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Abi.
Kanki neredesin?
İnanıyorum ben.
Uras.
Kanka ben sizeni falan hiç görmüyorum. Ben aha bu benim.
Şu musun?
Bu benim. Dede benim.
Dede sensin. Tamam.
Kanka bu şey diye geçiyor. Yaşlı bir savaşçı bayağı iyiymiş bunun özellikleri. Harita falan okuyor da açamadım haritayı, anlayamadım. Nasıl gidelim?
Hadi gel. Şuradan yavaş ilerleyelim ya. Biz jeneratörü akalım.
Katili gördüm, katili gördüm.
Uras o katil mi?
Yok değil ya. O ne oğlum?
O ne lan?
Lan zombi. <laughs> Katil değil bu arada. Kanka o ne?
Nemesis o olmasın.
Kanka yok yok, vekili falan herhalde bu.
Oğlum o vekili buysa kendisi nerede?
Ben kendisini gördüm. Şapkalı biri.
Nemesis.
Kanka ben tamir etmeye başladım.
Neredesin?
Yine o düz gittim o taraftan. Sen gördün zaten. Oğlum bu ne? Zombi gibi.
Kanki zombi geliyor.
Nemesis'in vekilleri herhalde ya.
Ana ya şunun ağzına vuramıyor muyuz ya?
Uras sen şunu çeksene kanka kendine doğru.
Bir dakika.
Ben tamir edeyim.
Tamam. Tamam. Kanka katil geliyor.
Kanka katil mi geliyor?
Katili görüyorum. Bekle dur, gelmiyor da. Kanka bu ne oğlum? Vekilleri var ya. Bak katil şurada. İleride ben görüyorum.
Oha!
Solda.
Oğlum bu en zor katil o zaman Nemesis. Videoda denk gelene bak lan. Bir de zombiler var ya.
Bu ne?
Aç.
Açamadım.
Kanka kalp şeyi artıyor, geliyor mu?
Aşı var lan.
Al onu al. İşimize yarar bak. Çok hızlı koşmayalım kanka. Gel.
Şimdi. Ya ne güzel tamir ediyorduk.
Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Kapı burada bak. Çıkış kapısı bu.
Evet.
Aa burada var.
Kanka jeneratör var, jeneratör. Burası sessizce ilerleyelim kanka. Bu maçı alacağız lan, inanıyorum. İyi gidiyoruz şu an. Daha görmedi katil bizi.
Ben...
Kanka pat ses çıkartmadan şunu yapalım Uras. Fokus hadi. Yaptım. Hayır Uras aman oğlum.
Lan. Kanka ben şey yapıyorum. R1'e basıyorum, çekiyorum, bırakıyorum, öyle patlamıyor ya. Yavaş yavaş yapıyorum. Bas çek yap.
Tamam yaptım. Hadi. Bir daha L1'i tutturdum hadi. Haydi Uras haydi. İyi gidiyoruz.
Ben etrafa da bakıyorum da bir yandan.
Kanka ben bodozlama yapıyorum hadi.
Tamam. Hadi lan.
Kanka kalp.
Melih geliyor mu?
Ben kaçıyorum. Şurada duralım mı Uras?
Aa burada gördüm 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 Allah.
Nemesis o.
Gördüm.
Nemesis o. <gasps> Kanka Resident Evil'daki.
Kanka dur.
Resident Evil.
Kanka. Beni görmedi lan. Kanka ben tahmin ediyorum, beni görmedi Melih. Kanka sen kaçmış saklan bir yere. Ben tahmin ediyorum. Yanıma gelme sakın. Sakın yanıma gelme. Arkanda Melih.
Ananı!
Kanka lan gelme. Aa gitti lan.
Aa! Zehir vuruyor bu.
Kanka ben tamir ediyorum. Tamam sen oyalamaya çalış, bir şey yap. Hallediyorum ben.
Benim peşimde.
Kanka ben tamirdeyim hala. Tamam sıkıntı yok. Ne durumdasın sen?
Kanka tamir et artık.
Kanka bitmiyor. Tek başıma bitmiyor. Tamir ediyorum. Gelme sakın buraya gelme.
Kanka ben bodozlama koşuyorum da. Lavuk beni salmıyor ki.
Aa bitiyor az kaldı lan hadi lan hadi. Kanka dayan dur. Bitiyor. Hadi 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 hadi.
Oğlum ulti atıyorum lan. Volt atıyorum.
Aa, görüyorum seni. Lan patladı dur. Kanka seni kurtaracağım. Ben görüyorum seni şurada. Tamam sıkıntı etme.
Oha!
Sıkıntı etme görüyorum.
Bir şey diyeceğim. Nemesis hangi Nemesis biliyor musun? Resident Evil 2 3'te falan vardı ya. Ha, bildin mi?
Harbi mi?
O Nemesis. Sana geliyor.
Kanka.
Sana geliyor. Kanka kurtuldum.
Aha gel gel gel.
Burası.
Gördüm gördüm. Al bitiyor Melih bu az kaldı.
Lan!
Melih. Aa kırdı yine. Oğlum senin peşine niye gidiyor bu? Durma.
Oğlum senin o ananı var ya Nemesis. Kanka ne oldu?
Melih. Ya hıyar geldi ya. Kanka yardım edin ya geldi. Aha indirdim. Seni köpek hadi. Hadi bakayım. Kanka geliyor ya geliyor.
Uras beni iyileştiriyor arkadaş.
Aa görmedi beni.
Neredesiniz oğlum? Hadi kazanabiliriz hadi.
Görmedi Melih. Melih kaçtım.
Hadi kazanabiliriz.
Melih kaçtım Melih kaçtım.
Kanka Nemesis'i çok manyak trollemedim mi Uras? Videoda kopacaksın.
Aa görmedi lan. Aa. Kanka tamam tamam tamire başladım görmedi beni. Kanka şuna yardım edin Allah için tekim ben burada.
Geliyorum, geliyorum. Sen tamire başla, ben iyileşip geliyorum.
Nemesis var.
Bunu alacağız bak. Hadi.
Ben de inandım niyeyse ya. Aa bir daha geldi iki kişi tamir ediyoruz.
Uras ben iyileştim. Ben iyileştim.
Tamam tamam süper süper.
Hazır mısınız gençler? 4 kişi tamir ediyoruz. Lan şunu kırmayın.
Ben etrafa bakayım dur. Aa geliyor.
Kanka tamirde misin?
Hayır.
Tamam sıkıntı yok. Ben etraftayım. Sen oynasana ben şey yapayım tamir edeyim. Tamire geldim. Tamire gel.
Hadi abi hadi. Uras hadi. Hadi oğlum.
Az kaldı.
Hadi yapacağız.
Bitti.
Yes.
Kaç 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 geliyor geliyor.
Oh! <laughs> Allah'ım.
Kanka diğeri nerede?
Oğlum bunun çocuğu zombi.
Kanka yanıma gel. Neredesin?
Zombi vurdu bana.
Lan hıyar Nemesis.
Tam yer ya.
Kanka nerede kaçacağız?
Kanka daha kaç jeneratör tamamlayacağız?
Ben...
En az iki galiba.
Aa içeride var Melih. Eve gelin eve gelin eve gelin. Bak bak ben seni gördüm.
Oğlum ölüyorum.
Kanka dur.
Kanka git.
Tamam tamam geleceğim yanına. Ben şey diğer jeneratör yerini gördüm. Arkandayım bak.
Kanka astı.
Bekle bekle.
Ben kanka ölüyorum. Harbi gidiyorum.
Aa vurdu. Aa indirdi kanka.
Kanka arkadaş kurtardı.
Geliyor geliyor arkanızda arkanızda. Evin içindeyim kanka. Diğer jeneratör evin içinde Melih. Saklan dolaba saklan. Dolaba saklan boş ver. Geldi.
Lan!
Ulan yine yakaladı. Ben toparlanıyorum az kaldı dur.
L1. Oğlum yine astı beni ya. Kanka ben öldüm. Uras.
Ya beni de astı ya.
Lan bu maç alacağımıza inanmıştım. Bayağı da uzun sürmüştü ama. Ben gittim seni izliyorum kanki.
Ben ilk defa sürüyorum biliyor musun daha? Arkadaş bekliyor bak. Aha kanka diğer jeneratör içeride bak. Eğer kız gelirse yaparız.
Geliyor Uras. Uras geliyor. Seni izliyorum. Orası neresi oğlum alt kat?
Ne lan? Aşı vardı.
Kanka zombi var ha.
Kanka bende aşı vardı lan dur.
İlk yardım şeyi.
Bas kendine bari.
Oğlum sigara mı yaktı lan?
<laughs>
Nasıl basacağım? R2'ye basıyorum basmıyor. Allah neyse.
Allah bilmiyorum.
Neyse dur.
Bir ben gittim galiba da. Nemesis benimle çok uğraştı ya Nemesis kanka.
Baya baya.
Çok kovaladı beni yani. Sen şunu tek...
Bak
Aa kanka. Uras dikkat et geliyor ha.
gördüm gördüm. Ulan tek kişi de çok zor oluyor ya. Gel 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 gel.
Kanka,
Ulan hadi be.
kanka bir kişi daha yaralandı.
O buraya gelecek bak, tamir ettiğimizi biliyor Nemesis.
E, aynen. O ama bir kişi daha var ya onunla uğraşıyor.
Harbi mi sen izliyor musun?
Evet seni izliyorum.
Ha, hayır hayır. Şu an nerede?
Bak dur. Kanka Nemesis.
Kanka az kaldı.
Nemesis onun yanında. Nemesis onun yanında.
Yemin et. Aha bitiyor lan.
Nemesis onun yanında. Bitirin. Bak lütfen. Kazanacağız. Onun yanında.
Bitti. Bitti.
İşte bu. İşte bu. Kanka kapı açılacak. Kapıya doğru koşun. Ama Nemesis hala gelebilir. Dikkat edin. Kanka sen git kapıya doğru. Aç şu kapıyı.
Geliyor musun sen arkama baksana. Bakabiliyor musun?
Kanka bir arkadaşın peşinde ve arkadaş gitti kanka.
Lan hadi kapı açılıyor Melih.
Kanka hadi.
Lan hadi az kaldı. Yapacağım.
Uras sen kurtulacaksın yüksek ihtimalle.
Aslı. Çıktım.
Ve hayır hayır devam et devam et sen kazan kanka.
Lan kurtarsam mı onları ya? Kanka kurtarayım mı ya?
Sen kazan kazan ikisini de astı Uras ikisini de astı.
Ulan satıyorum ama neyse.
Kazanalım.
Hakkınızı helal edin beyler.
<laughs>
Birazcık bencillik yaptık ama kaçtık arkadaşlar.
Evet belki onlar da kaçar kanka ben izliyorum şu an. Uras bitirdi.
Ama ikisi aslında ya, evet.
Biri kurtarmış kanka kaçıyorlar. Uras.
Aha yemin et. Dur izleyelim.
İzle, ben izliyorum.
Hadi lan.
Aa Uras kaçtılar.
Aha. Hadi.
Kanka kaçtılar.
Yes be. Kazandık kanka. <laughs>
İşte bu, işte bu.
Ama dedik kazanacağız dedik.
Uras, Uras.
Vallahi.
İşte bu be. İşte bu. Kazandık arkadaşlar.
Süper.
Evet. Tek maç yeterli oldu herhalde kanka.
Bence de yani kazandık ya, daha ne yapalım.
Bayağı uzun sürdü ve kazandık. Evet arkadaşlar, ilk bakıştan direkt kazandık. Ben öldüm. Uras'la diğer arkadaşlar şey yaptı ama kazanmış sayıldık yani.
Evet.
Güzeldi. Akşam canlı yayın hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kal.
PlayStation.